Hepinize yeniden selamlar arkadaşlar. Bu hafta malum önümüzde 12 Eylül var. Bu 12 Eylül'de her zaman olduğu gibi aklımıza 1980 darbesini getirdi. O yüzden sizlere bu hafta 12 Eylül 1980 ve 27 Mayıs 1960 darbeleri üzerine söylenmiş yalanlardan birkaçını hatırlatan bir içerik hazırlamak istedik. En çok da bu tarz içeriklerde daha çok yer alıyor beni bu yalan konusu. İnsanlar nasıl oluyor da kendi ülkesi, vatanı bir darbeyle karşı karşıyayken, milleti tehdit altındayken yalana düşünebiliyor, ben anlamıyorum. Bu gerçekten benim hem hayat görüşüme hem de mantığıma o kadar aykırı ki asla hazmedemiyorum bunu. İnsanlar çocuk oyuncağı sanıyorlar bu işleri. Oysa ki ben o dönemi görmemiş olmama rağmen her okuduğumda üzerimde aynı kasveti, ruhumda aynı sıkışıklığı hissederim. Gelin görün ki dediğim gibi yalanlarından geri kalmamışlar. Hadi başlayalım bu kısa tarih yolculuğumuza. Gelsin ilk iddia, 27 Mayıs 1960 darbesiyle başlayalım. Darbe sonrası ortalığın durulması beklenmeden hemen kara propagandalara başlanmış belli ki. Dönemin önemli isimleriyle ilgili karalamalar Adnan Menderes üzerinden yapılmaya başlanmış. Menderes'in beraberinde 12 uçak dolusu altın, mücevherat ve para ile birlikte yurt dışına kaçarken yakalandığı yönünde haberler atmışlar ortaya gördüğünüz gibi. Fakat işin aslında darbe yönetimi matbaası olan herkese bu tebliğin basılıp yayınlanması üzerine emirini verdi. Tabii ki başka şansı olmayan matbaa da haberi aynen darbecilerin istediği gibi yayınladı. Gelelim diğer habere. Bu gerçekten bir vahşet senaryosu. Yani bunu nasıl kim üretmiş inanın bilmiyorum ama size anlatırken dahi ürperiyorum. İstanbul Üniversitesi'nde Demokrat Parti aleyhine düzenlenen protestolara katılan öğrencilerin kıyma makinesine atılıp tavuk yemi yapıldığı iftirası atıldı yine gazetelerde. Gelsin o gazete görüntüsü de arkadaşlar. Böyle bir senaryo bir insanın aklına nasıl gelebilir? İnanın bu noktadayım şu anda. Hakikaten çok yazık. Bu haberi görüp okuyan insanların kendi ülkesinde neler hissedip neler yaşadığını hayal bile edemiyorum. Bu habere inanan insanların canını daha fazla ne yakabilir ki? Türkiye'de işler o zamandan bu zamana şu anlamda pek değişmemiş. Ülke içerisinde olan karışıklıklar hala en fazla fonlanan medyanın ekmeğine yağ sürüyor. Şu anda da bunun yansımalarını çok fazla görüyoruz. Eski videolarımızı izleyenler ne demek istediğimizi çok daha iyi anlayacaklardır. O dönemde İngiliz medya kuruluşu olan BBC buzhanelerden toplu halde cesetler çıktığı yalanını servis etti. Çünkü biliyorsunuz ortada bir karışıklık, bir düzen bozukluğu varsa yapmayı en iyi bildikleri şey insanlara yalan haber yayarak daha da dibe sürüklemektir. Bu da o haberlerin en iyi örneklerinden birisi işte. Tabii ki dönemin diğer yöneticilerinin de karalama çalışmaları yapmışlardı arkadaşlar. Malum yönetmek ekip işidir. Birisi karalanıyorsa geriye kalanlar da bundan nasibini alır. Dönemin Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu'nun hesabında 1 milyar TL bulunduğu yalanı atıldı ortaya. Aynı tarza benzer bir iddia da Maliye Bakanı Hasan Polatkan hakkında ortaya atılmıştı. Kendi zimmetine 4 milyon lira geçirdiği yalanı servis edilmişti. Yöneticileri gördüğünüz gibi hem caniymiş gibi yansıtıp hem de hırsız damgası yapıştırarak baştan sona karalama yapmaya çalışmışlar.
Sadece canilik ve hırsızlık da değil, aynı zamanda ülkemizin topraklarını satmaya çalıştıklarını da iddia etmişler. Düşünün ki Adnan Menderes'in Ardahan'ı Ruslara satmak istediği iftirası günlerce servis edildi. Kendi ülkesinin toprağını sattığı iddia edilen bir başkan düşünebiliyor musunuz? Bu karalamayı bile yapmışlardı. Peki ya yıkım içinde olan o insanların psikolojisini daha da dibe çekmekten başka ne işe yarar bu haberler? Amaç da tam olarak bu zaten. Gelelim 12 Eylül 1980 darbesine. Günümüzde genelde 80 darbesi diye bahsederiz bu dönemden. Kemal Burkay'ın Mamak şiirini eminim bilenler vardır içinizde. Yeni Türkü'de daha sonrasında seslendirmişti hatta. Verelim kısa bir kısmı arkadaşlar.
Geldiğimizde otlar yemyeşildi ve kuzeydeydi güneş.
Kemal Burkay bunu Mamak cezaevinde işkence gördüğü sırada yazmıştı. Aynı zamanda kendisi gibi işkence gören başka bir isim daha vardı. Hepimiz biliyoruz bu ismi. Şehit Muhsin Yazıcıoğlu. 12 Eylül darbesinde cezaevinde işkence gören o insanların sesleri maalesef duyurulmamıştı. Emin Çölaşan'ın ismini burada da yalanlarla göreceğiz. Neyse evet. Çünkü Emin Çölaşan Milliyet Gazetesi'nde 3 gün üst üste Mamak cezaevinde sağcı ve solcuların ne kadar kardeşlik içerisinde yaşadığını anlatan bir yazı dizisi servis ediyordu. Tabi bunu yaparken cezaevinin ne kadar insan haklarına uygun, ne kadar temiz, steril bir ortam olduğunu ve oradaki insanların kendi yaptıklarından ne kadar pişman olduğunu da ekliyordu kendi yazısında. Çünkü darbeci devletin tırnak içerisinde şefkatli kollarında herkesin gerçekleri gördüğünü ve eğitildiğini de eklemişti kendi yazısına. Görüyorsunuz, bu da manşeti gazetenin. Ama diyorum ya, içeride aslında şiddete maruz kalan hepimizin bildiği, tanıdığı isimler görmezden gelinerek bunlar söyleniyordu sadece. O kadar acınası bir hal ki bu. Ülkenin gerçekliğini başkalarının yalanlarına satmış olan insanlar bunlar işte tam olarak. Gazeteci Emin Çölaşan da bunlara en büyük örnek olabilir. 12 Eylül darbesiyle ilgili söylenmiş olan bir diğer yalan ise Kenan Evren'in Cumhurbaşkanlığı döneminde Türkiye tarihinin en fazla İmam Hatip açmış olan başkanı olduğu iddiasıydı. Kenan Evren ılımlı İslam'ın önünü açtı diyenlerin savunmasıydı bu aslında. Hatta hala da öyle. Kendisi 8 adet İmam Hatip okulu açmış. Bunlar 05.03.1984 tarihinde açılan Tunceli ile 09.09.1988 tarihinde açılan Balıkesir Manyas, Denizli Serinhisar, Diyarbakır Ergani, Şırnak Cizre, Muş Varto, Şanlıurfa Birecik İmam Hatip okullarıdır. Biliyorsunuz ki kendisinin 2 sene devlet başkanlığı, 7 senede Cumhurbaşkanlığı yaptığı bir dönem var. Fakat dediğim gibi en çok İmam Hatip açmış olan lider kendisi değil. Size kısa bir dönemden bahsederek en basit haliyle yalanlamak istiyorum bu iddiayı. 1950 seçimlerinden sonra iktidara geçen Demokrat Parti seçim dönemlerinde söz vermiş olduğu şekilde İmam Hatip okullarını iktidarın ilk yılında açtı. Birinci devresi 4, ikinci devresi 3 yıl olan 7 yıl süreli ve bir bütün teşkil eden İmam Hatip okulları 1951-1952 dönemlerinde 7 ilde açıldı. 1963-1964 öğretim yılında İmam Hatip okullarında ilk defa parasız yatılı öğrenci alınmaya başlandı. Ve İmam Hatiplerin sayısı 1965 yılında 45 iken Bu sayı 1966-67 yıllarında 65'e, 67-68 yıllarında ise 84'e yükseldi. Yani gördüğünüz gibi bu sayı 8'den çok çok daha fazla. Size aklıma gelen araştırmasını yaptığım ilk dönem ile çok basit bir yalanlama yaptım. Bu belgeler ve veriler günümüz sosyal ağlarında zaten mevcut. Girip siz de kolaylıkla bakabilirsiniz. Şimdi biz yine de sizler için yıllara göre verileri de paylaşıyoruz. Diğer bir 80 dönemi yalanı ise 12 Eylül darbecilerinin Türkiye'ye verdikleri dış politika hasarı ile ilgili. Kendileri Yunanistan'ın NATO'ya tekrar üye olmasının önünü açmaya çalıştılar. Sebebi ise malum. Bu darbeye Amerika'nın köstek olmaması. Ki zaten 12 Eylül gecesi asker harekete geçmeden dakikalar önce dönemin ABD Ankara Büyükelçiliği darbeyi CIA Türkiye Masası Şefi Paul Henze bizim çocuklar başardı diye duyurmuştu. Bu durum 12 Eylül askeri darbesinin en büyük amacı NATO ve Yunanistan çıkarlarına hizmet etmek mi sorusunu aklımıza getirmişti. Hem de 4-5 yıl ülkemizi şiddetli bir terör ve anarşi kasırgasına tutmak, binlerce insanımızın hayatını almak, binlerce gencimizi hapislerde çürütmek, işkence etmek pahasına da olsa. Bunu yaparken Kenan Evren'in halka söylediği ise şuydu: Bu veto kalkınca Yunanistan durulacak artık. Fakat şu an günümüzdeki pozisyona da baktığımızda ortada böyle bir durulma olmadığı aşikar. Yapmayın arkadaşlar. Sadece karalamak uğruna kendinizi bu denli ayağa düşürmeyin. Ülke, vatan, toplum hepsi bizim, hepimizin ve yalan söyleyerek bunu karalamak sadece bize zarar verir. Yalan söyleyen, bu yalanı yayan veya yalanın yanından geçen her kim varsa bu ve bundan sonraki videolarımızda her hafta beraberiz. Doğruluktan ayrılmayın, esen kalın.